Arkadaşlar merhaba. Yeni bir arıza videosuyla birlikteyiz. Daha doğrusu tamir bakım videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Videomuzun konusu şu: araba soğuk havalarda neden çalışır? Özellikle böyle eski motorlu, karbüratörlü eski arabalar soğukta neden zor zor çalışır? Malumunuz Ekim ayına girdik. Havalar artık soğuyor. 1-2 ay sonra don tutmaya başlar. Kış olur arkadaşlar. Sürücülerin de en büyük korkulu rüyasından bir tanesi akşam arabayı park edip sabah kalktığında arabanın motorunun çalışmaması veya zor çalışmasıdır arkadaşlar. Gıj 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 yapar, marşa basar, zor marş alır arkadaşlar. Bunun sebepleri nelerdir? Şimdi bunlar hakkında size bilgi vereceğim. Ama öncesinde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Otomobillerle alakalı bilgiler vermeye çalışıyorum bu şekilde. Bildiklerimi <laughs> ustalıktan. Ayrıca bu videoyu da beğendiyseniz sonunda beğen düğmesine basmayı unutmayın. Sabah zor çalışma nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Arabanın içine oturdunuz, marşa basıyorsunuz. Marşa basıyor, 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 geç alıyor, tamam mı? Eğer bir marş 3 saniye 4 saniyeden uzun süre arabada marşa basıyorsanız civ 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 civ, o araba zor çalışıyor demektir arkadaşlar. Ne yapmanız gerekir bu durumda? Birkaç parçaya bakmanız gerekir. Şimdi zor çalışmanın sebeplerine en çoktan şey yapayım ben arkadaşlar size. En zor ihtimalliye doğru, en çok ihtimalliden en düşük ihtimalliye doğru sizle gideyim. Arabanın soğuk havalarda çalışmasının, zor çalışmasının birinci sebebi şu gördüğünüz akünün zayıflamış olmasıdır arkadaşlar. Eğer aracınızın aküsü zayıfladıysa, eskidiyse marş dinamasını çevirmekte zorlanır. Özellikle kışın akü daha zor koşullarda çalışır arkadaşlar ve enerjisini kaybeder. Yani eskimiş aküyü yazın pek fark edemezsiniz de kışın eskimiş akü kendini çok daha çabuk belli eder arkadaşlar. Bu da size zor çalışma olarak karşınıza çıkar. Birinci bakmanız gereken şey akünün eski olup olmadığı. Eski olduğu nasıl anlaşılır? Bununla yok ama üstünde şurada şey var, o pek doğruyu göstermiyor. Yeşil olacak, siyah dönünce eskimiş demektir, ıvır zıvır. Eğer akü 3 yaşını geçtiyse veya sürekli aküyü farları açık unutuyorsanız, arabanın bir şeylerini açık unutuyorsanız arkadaşlar akü zayıflamış demektir. Zayıf akü aracın çalışmasını zorlaştırır. Bir diğeri ise, şimdi ikinciye geçelim arkadaşlar. İkinci sebebi marş motorunun zayıflaması. Şimdi arabanın çalışması için marş motoru vardır arkadaşlar, tamam mı? Şu gördüğünüz parça bak, şu tam elimin hizasındaki parça var ya, onun adı marş motorudur.
Bu ne işe yarar arkadaş? Arabanın volantını siz marşa bastığınızda aküden çıkan elektrik o marş motoruna gider. Arabanın volantını çevirir arkadaşlar. Volant da aynı vurdurma gibi düşün. Hani arabayı vurdurursunuz ya. Bunu da vurdurmuyorsunuz, bu çeviriyor. İşte motora ilk hareketini veriyor. Bu marş motoru da zayıfladığı zaman aracın zor, yani zayıfladığı zaman zaten volantı çeviremez. Motor da çalışamaz arkadaşlar. Bu kadar basit. Motorun zor çalışmasının ikinci sebebi ise marş motorudur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Üçüncü sırada ise şu gördüğünüz tertibat geliyor. Bakın ben kışa girerken bunları değiştirdim. Bunlar buji kabloları, tamam mı? Bunların altında da bujiler bulunuyor. Ateşleme sistemi sorunları diyeyim ben size. Neden? Çünkü bu bildiğiniz elektrikle çalışıyor. Elektrik sistemi kışın daha çok zorlanır arkadaşlar, elektriksel şeyler. Bujiler ateşlemeyi sağlar. Ateşlemeyi sağladıktan kablolarla bujilere elektrik gelir. Distribütör dağıtır. Bobinde arkadaşlar akünün 12 voltluk elektriğini anlık olarak binlerce volta çıkartır. Eğer bujiler eski ise, buji kabloları eski ise şöyle bir bakın değiştirdiğinizde veya buji kablolarında soyulma başladıysa, şey olduysa ateşleme sistemi arızaları arabanın sabahları zor çalışmasına neden olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sırada ise yanlış motor yağı kullanılması arkadaşlar. Yanlış viskozite derler motorun yağ kalınlığına. Aracınızda fabrikanın istediği motor yağını kullanmasınız. Mesela ben size bir şey söyleyeyim. Bu Lada'nın normalde 10-40 olması lazım ama ben 15-40 koyuyorum. Sen buna 20-50 atarsan kışın o yağ daha kalınlaşır. Kalınlaşan yağ motorun çalışmasını zorlaştırır. Çünkü zaten kışın yağ kalınlaşıyor. Kışın bir miktar daha ince yağ kullanılır yaza göre. Yanlış yağ, sen 20-50 atanlar var. Araba sabah çalışmıyor kışın diyor, soğuk havalarda diyor. Çalışmaz kardeşim, araba reçel şey gibi olur, bal gibi olur o yağ kışın. Yani kalınlaşır da kalınlaşır, akışkanlığını kaybeder. Motorun çalışmasını zorlaştırır arkadaşlar. Bir diğer husus ise son olarak şunu söyleyeyim ben size. Daha sonra toplayacağım arkadaşlar. Sensör arızaları. Bu arabada çok sensör yok. Hatta hiç sensör yok bu arabada. Sensör arızaları. Sensörler elektrikle çalışan devresi olan parçalardır arkadaşlar, tamam mı? Özellikle oksijen ve MAF sensörü vardır. Kütle hava akışı sensörü derler. Motora giren havanın akışını ölçer arkadaşlar. Veya oksijen sensörü de oksijen egzoz gazı içindeki oksijen miktarını ölçer ki ECU'ya bilgi verir. Motorun ihtiyacı olan yakıt ve ateşleme zamanlamasını sağlaması için özellikle bu iki sensör kışın donuyor arkadaşlar ve aracın motorunun zor çalışmasına neden oluyor.
Diğer hususlar ise ufak tefek şeyler var. Mesela kötü kalitesiz yakıt kullanmak. LPG'li arabalar zaten kışın zor çalışır arkadaşlar. Bunu daha önceki videomda da anlattım ben. LPG niye? LPG zaten depoda zaten donmuş şekilde duruyor. Eksi 40'larda falan duruyor. Motor suyunun sıcaklığıyla sıvı halden gaz hale geçiyor. Motor suyu da bunu ısıtana kadar zaten eksi 30'a düşmüş. Bu da eksi şeye düşmüş. Eksi 20'ye düşmüş. Hava eksi 20 olunca ısıtana kadar, gaz hale getirene kadar bir süre geçiyor. LPG'li arabaların zaten özel şeyde sıralı sistemlerde ilk benzinde çalışmasının sebebi budur. LPG gaz hale geçmediği için çabuk çalışması. Karbüratörle direkt LPG'de çalışıyor ya. Oho, ısıtana kadar siz 40 marş yaparsınız, ondan sonra ısıtır arkadaşlar. Bu normaldir yani. Bunun şey yapmaya gerek yok. Evet, bu videomda size LPG'li araba diyorum. Arabanın motoru kışın neden zor çalışır? Benzinliden bahsettim arkadaşlar. Şimdi dizeli ayrı çekeceğim. Dizel arabada çekeceğim onu da. Dizelde de zor çalışma zaten baş belasıdır. Bu benzinli, karbüratörlü, LPG'li arabanın kışın soğuk havalarda zor çalışmasının sebebi hakkında bilgi vermeye çalıştım. Sonuç olarak şunu yapın arkadaşlar. İlk olarak aküye bakın. Akü zayıftır çünkü marş aldırma. Sonra marş dinamasına bakın. Marş dinaması volantı çeviremiyordur. Marş dinaması eskimiş olabilir. Aküyü ölçtürdükten sonra. Daha sonra buji, buji kabloları, distribütör, bobin gibi ateşleme sistemine bakın. Mesela eskimiş buji, buji ömrünü tamamladığı zaman yazın belli etmiyor sıcak havada da, kışın bunu çok belli eder arkadaşlar. Arabanın motoru çalışmaz kardeşim. Zor çalıştırır yani. Dakikalarca uğraşırsınız. Buji kablolarına da özenle bakın arkadaşlar. Bu üçünün dışında sensör arızası olabilir. Yanlış yağ kullanımı olabilir. Yağ, çok kalın yağ atmayın. Millet yağ yakmasın diye yağ yakmayı kesmek için aracına olması gerekenden daha kalın yağ atıyor arkadaşlar. Özellikle benimki gibi karbüratörlü arabaya sahip adamlar. 10-40 atacağına, 15-40 atacağına 20-50 atıyorlar. 20-50 traktör yağı, kamyon yağı anasını satayım. Sen bu arabaya gidip de 20-50 atarsan o araba şeyde kışın o yağ kalınlaşır, reçine gibi olur, bal gibi olur ve aracın motorunun zor çalışmasına neden olur. Evet arkadaşlar, bu videomda motor neden zor çalışır bunu anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil arıza bilgi videosunda görüşmek üzere.